Sevimli kız bahar temizliği.
<laughs> Hey, bahar geldi, yaz geldi. Arabamızı yıkayalım hemen. Gezmeye başlayalım. Aa, buna ne olmuş böyle? Dumanları çıkmış. <laughs> Hayır. Şimdi arabamızı tertemiz yapacağız. Artık üstü açık arabamla yazın her yere gidebilirim. Çok güzel. İyice köpürtelim bakalım. Tekerleklerini, kapılarını. <laughs> Burası kalmış. Harika. Şimdi hortum geliyor. Çok güzel oldu. <laughs> Ama camında bir hasar var. Şimdi süper yapıştırıcımızla camımızı tamir edelim. Aa, <laughs> arkadaşlarımla oyun oynarken buraya top gelmişti. Çok iyi hatırlıyorum. <laughs> Güzelce camımızı tamir edelim. Şimdi biraz bekleyeceğiz galiba kurumasını. <laughs> Şimdi şu yapıştırıcıların üzerinde kalanları bez yardımıyla alalım bakalım. Pembe üstü açık arabam. <laughs> Çok güzel, harika oldu, camını tamir ettim. <laughs> İçine bakın. Oh hayır, içine pislemiş. Ah yaramaz hayvanım benim. Hemen çöpleri atalım. Muz kabuğu. Elma. <laughs> Aa, meyve suyu kutum. Hayır. Bunu da başka bir süngerle silelim içini. Harika. Bakın direksiyonuma. <laughs> Bu bir kız arabası. Pembe ve süslü. Ama çok kötü bir kirli. Hayır. Tertemiz yapacağım onu. <laughs> Şimdi oldu. Wow. Arabam parladı. Şimdi üzerinde birkaç değişiklik yapalım bakalım. Wow, kalpli. <laughs> Hayır, pembe olacak. <laughs> Tekerleklerini de pembe yapalım. Oo, süper. <laughs> Arabamın kirpikleri var. <laughs> Ve gözleri. Çok güzel oldu. Kız arabası olduğu için onu süslü püslü yapalım. Wow. <laughs> Biraz daha sticker veya süs bulalım bakalım. Onları da pembe yapalım. Ay çok güzel oldu. Arkadaşlarımı çağırıp gezeceğim artık. <laughs> Harika. Bahçenin en güzel arabası benim. Ödüllerimi toplayayım. Süper. <laughs> Aa, arabam gerçekten çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Arabamın içine bir yaramaz pislemiş. Seni yaramaz şey. <gasps> Yuvana da yaptın öyle mi? Hemen şunları toplayalım. Bu kokuya dayanamıyorum. Sen dayanabiliyor musun? Bak bak bakalım güzel mi kokuyormuş? Hı? İşte böyle kötü olur. Bak bak bakalım. Bunları tuvalete yapmamız gerekiyor öyle değil mi miniğim? Kötü kokuyu da giderdik. <laughs> Her yer örümcekler basmış.
Kırmızı örümcek. Turuncu. Mavi. Yeşil.
Wow.
Mavi. Turuncu.
Bu örümcekler konuşuyor. <laughs> Şimdi biraz toz alacağız. Burnunu kapat.
Hapşırdın mı sen tatlı köpeğim? Bu sesten çok korkuyorsun biliyorum. Hemen bitecek, hemen bitecek. <laughs> Tamam, korkma, bitti. Bu kadar çok hissetmezsen sürekli temizlik yapmayız. Tamam mı? Canım köpeğim, minik köpeğim. <laughs> Bir daha yuvana da arabanın içine de yapmak yok. Hangi rengi seçelim? Renkli ister misin? Sen rengarenk seversin biliyorum. Kulübeni rengarenk boyayalım tatlı köpeğim, minik köpeğim. <laughs> Hey, renklere bakın. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Köpek kulübemiz rengarenk olsun. <laughs> Harika oldu. <laughs> Çok güzel. Hadi gel bakalım biraz bahçede dolaş, tamam mı? <laughs> Aferin sana cici köpek. <laughs> Canım. <laughs> Tatlı köpeğim. Onun da kulübesini temizledim. Harika. Buradaki işimiz bitti. Daha sonra bahçeyi temizleyeceğiz. Şu malzemeyi alalım. <laughs> Şimdi ağaçlara şekil verelim. Bir ayıcık şekli verelim bakalım. <laughs> Hey, bu şekilde bahçemize bir sürü hayvan yapabiliriz. <laughs> Senin bir tane de tokan olsun. Harika. <laughs> Süper. <laughs> Bu kadar yeterli. Çiçeklere şekil verdik. Hadi oyun parkına. Oo arkadaşlar şuna bakın. <laughs> Kötü kokuyor. <laughs> Aa hayır, salıncak kopmuş. İnanmıyorum. Hemen bunu tamir edelim. Yenisini koyalım. Vidalayalım. Tornavida yardımıyla. Şimdi de bunu. <laughs> Çok güzel oldu. Nihayet siparişim de geldi. Bakalım içinden sürpriz salıncak mı çıkacak? <laughs> Harika. <laughs> Salıncağımızın parçalarını resme göre takacağız. Arkasını buraya, tutunma yerlerini de iki yana. <laughs> Güzel oldu. Şimdi bunu iyice bağlayalım ki kimse düşmesin. Harika. Ödüllerimi de topluyorum. <laughs> Evet. <laughs> Hala kötü kokuyor çünkü daha temizliğimizi bitirmedik henüz. Şu dalları ve yaprakları toplayalım. Aa, çok soğuk bir kıştı. Artık yaz geldi. Tertemiz yapacağız. Salıncağımızı yıkayalım. Ay ne salıncağı ya? <laughs> Kaydırağımızı. <laughs> Çok güzel. Şimdi bunun boyası çıkmış. Güzelce kazıyalım. <laughs> Şuna bakın, bu rengi de çok güzel. Ama onu daha da renkli boyayacağız. Ben bununla boyamak istiyorum. <laughs> Rengarenk. Önceki rengine biraz benziyor, öyle değil mi? Siz parkta en çok hangi oyuncağa binmeyi seversiniz? <laughs> Ben hepsini severim. <laughs> İşte en güzel park. <laughs> Çok güzel. <laughs> Harika bir işte. <laughs> Şimdi havuzumuzu temizleyelim. Hayır, mayolarımı giyip geldim ama burayı temizlemeden buraya asla giremem. Hemen şunları toplayalım, toplayalım. Bu benim geçen yazdan kalma plaj terliğim değil mi? Evet. <laughs> Güzelce bakım yapmalıyız evimize, çevremize, her şeyimize. Özen göstermeliyiz ve onları temiz tutmalıyız. Bunu çok seviyorum. Tüm yaprakları topluyor. Çok güzel. Şimdi bu pis su gitsin bakalım. Yosunlara bakın. Aa, hayır, yosun dolmuş. <laughs> Yosunlar temizlendi. Bazı kırık çıkıklara bir bakalım. <laughs> Onları iyice kırdık ve kazıyalım birazcık şimdi. Güzelce yaza hazırlık yapalım. Nerede bizim silikonumuz? Her şeyi pembe görüyorsunuz. <laughs> Her şeyi kendime göre ayarladım ben. <laughs> Şimdi... Aa, bunlar kalpli mi gelmiş? Bence daha da tatlı olmuş. <laughs> Ve renkleri de aynı uymuş. Çok güzel. Şimdi bunu taktık ve havuzumuzu suyla dolduralım. Hadi bakalım. Aha! Çok güzel, berrak ve harika bir havuz. Ay, çok güzel. Şimdi yanıma birkaç içecek aldım görüyorsunuz. Ördeğim de var. Harika. <laughs> Havuzumuza balık ve dekor amaçlı bir gemi koyalım. <laughs> Hey, biraz da da olsun. Vay, vay. <laughs> Çok güzel oldu. Harika. Keyif yapabilirim. <laughs> Woo! En güzel havuz ödülünü de kazandım. Harika. Şundan içeyim. Oo, gerçekten evim harika oluyor. Bir dakika. Çıkarken odamı toplamayı unuttum. Aa, hayır, işte burası benim kötü odam. <laughs> Kimse girmek istemez eminim. <laughs> Önce akvaryumu temizleyeyim. Gel bakalım benim fıstığım. <laughs> Şuraya gel bakayım. Sen burada yüz, tamam. <gasps> Sakın zıplama. Şimdi fanusumuzun camını temizleyelim önce. La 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 la, pembe renk. En sevdiğim. <laughs> Şimdi bezimizle silelim silelim. <gasps> İyi ki bu balık buradan düşmemiş. Su akıtıyor bu. Arabamın camını yapıştırdığım yapıştırıcımla fanusu da yapıştıracağım. <gasps> Suya bakın nasıl akıyor. Oh, hayır hayır. <laughs> Evet, harika oldu. <laughs> Şimdi içini şu süngerle temizleyelim bakalım. Haydi. Hayvanlarımızın sağlıklı ortamlarda yaşaması lazım. <laughs> Onun için bir kale koyacağım. Minik balığım buna bayılır, içinde oynar. <laughs> Yüz bakalım. Güzelim benim. Minik balığım, hadi yüz sen, tamam mı? <laughs> Harika. Balığıma bakın.
<laughs> Çok güzel oldu, çok güzel oldu. Haydi şimdi odamı süpürelim ve toplayalım. <laughs> Akvaryumun içine yine bir çorap düşecek. Hemen onu toplayalım. Oraya değil. <laughs> Çamaşırları ayrı yere. Oyuncakları farklı yere. Şimdi oyuncağımızı buraya koyalım. Bunların hepsini aynı kutuya. Bakın Toys yazıyor. Oyuncaklar kutusu. Yastığımı yatağın üzerine. Kıyafetlerimi sepete. Minik bir baykuş. <laughs> Çerçevemizi duvara asalım. Tarağımız. Çiçeklerimiz. Eldiven. Artık buna gerek yok. Havalar çok sıcak. Makyaj fırçalarım. Süper oldu bence. <laughs> Aa, kötü tozlar. Bunlar en büyük düşmanlarımızdandır. <laughs> Bizi hasta ederler. Hadi yerleri süpürelim. <laughs> Hızlı bir temizlik oldu. Aa hayır, bunun altını süpürmemişim ya. <laughs> Şimdi oldu. Yatağımın üzerini de küçük süpürgemle alacağım. Harika oldu. Artık arkadaşlarımı odama çağırabilirim minik balıkçıyım, öyle değil mi? <laughs> Çok güzel, harika işler çıkarıyorum. Şimdiki ödülümse bir yer silme aleti. <laughs> Şimdi hayır, hemen bunları çöpümüze atalım. Bu niye girmiyor? Geri dönüşüm olması gerekiyor. <laughs> Aha, evet, çok güzel oldu. Bu yaz en güzel ev ve temiz ev benimki olacak. Bakın sürekli ödüller kazanıyorum. Her yaz böyle bir şey düzenleriz biz. <laughs> Harika, harika, harika. <laughs> Şimdi nereye gidelim bakalım? Banyoya. <laughs> Oh hayır, en kötü yer. <laughs> Şuna bakın. Hadi gelin banyomuzu birlikte temizleyelim. <gasps> Şuna bakın. Ha, kötü böcekler. <laughs> Banyomuzu hep beraber kirlettiğimiz için her zaman beraber temizlemeliyiz arkadaşlar. Siz de anne ve babanıza yardım ediyor musunuz? Ne yapıyorsunuz mesela onlar için? <laughs> Biraz bekleyelim şu kirler gitsin. Harika, durulamaya geçelim. <laughs> Çok güzel oldu. <laughs> Yeni gibi oldu. Küvetimizi dolduralım bakalım. <laughs> Ve biraz da renkli kokulu çiçekler. <gasps> Biraz dışarıya döktüm ama olsun. Aa, çok güzel oldu. <laughs> Şöyle biraz dinleneyim. <laughs> Ördeğim, topum. <laughs> Çok güzel. Ama yapacak daha çok işim var. Çok. <laughs> Hadi gelin tuvaleti temizleyelim. Aa, hayır. Aa, bunlar ne? Olamaz.
Mavi.
<laughs> Ay, çok tatlı konuşuyorlar. Anneciğim, babacığım, bu temizlik sizin için. Ben size her zaman yardım ediyorum. <laughs> Şimdi birazcık da şöyle mikrop öldüren deterjandan dökelim. Oo, hayır, hayır, hayır. <laughs> Tuvalet fırçamızla şöyle kirlerden kurtulalım. <laughs> Çok güzel. Sifonu çekelim mi? Hadi bakalım. Wow. Aha, bir an taşıyacak sandım. Çok güzel parladı. <laughs> Bakın nasıl da çiçek kokuyor. Enfes kokuyor. <laughs> Hadi gelin. Çamaşır yıkamalıyız. Aa, bana yardım edin. Çamaşır yıkamayı daha önce hiç yapmadım. Sanırım renklileri buraya, beyazları buraya. Evet, renkli çamaşırları ayrı yıkamalıyız. Yoksa renkleri birbirine bulaşır. Öyle değil mi? <laughs> Çok güzel, beyazları da şuraya koyalım bakalım. Yeşil şortum buraya. Hey, bunlar hep benim kıyafetim. Ne kadar çok kirletmişim. Neyse, anneme sürpriz olacak. <laughs> Artık kendi çamaşırlarımı yıkayabiliyorum. <laughs> Kurudular. Hadi onları asalım. Çorabı şöyle asayım en iyisi. Şortumu şöyle asayım. Tişörtümü. Hey, bembeyaz olmuşlar. Annem çok sevinecek. Aa, şuna bakın, benim komik kilotlu çorabım. <laughs> Çok güzel. <laughs> Bunlar kuruyana kadar hadi gelin biz başka işler yapalım. <laughs> Her yer temiz oldu. <laughs> Şimdi ne yapalım, ne yapalım? Annem için bir şey yapacağım. <laughs> Annem için önce bulaşıkları yıkayayım. Gerçekten kötü kokuyor. Bulaşıklar, şuna bakın. Süngerim burada. <laughs> Çok eğlenceli. Vıcı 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 vıcı, çok eğlenceli. <laughs> Diğer tabak. Bu ne? Makarna yemiştim ben bununla ya. Ay, çok kötü. <laughs> Başka bulaşık, başka bulaşık. Lütfen sıradaki bulaşık gelsin. Aa, bunları yıkamak çok zor ya. Annemi şimdi anlıyorum. Annem gerçekten çok yoruluyor. <laughs> Bir kaşık. Hey, bu benim çikolata sütümün kaşığı mı acaba? Onu yıkadığım için annem beni çok takdir edecek. <laughs> Çok güzel, çok güzel oldu. Oldu, oldu. <laughs> Şimdi bunları durulayacağız. Bu en kolay iş. Hadi bakalım. <laughs> Parladılar. Çok güzel. Şimdi onları yerlerine koyalım, öyle değil mi? Dağınık bırakmamalıyız. Tavaları buraya, tabakları yukarı, bardaklar şuraya, çatal. Aa, bu çatal buraya sıkışmış. <laughs> Hallettim. Tamamdır. Çok güzel oldu. Şimdi gelin mutfakta daha neler yapabiliriz bir bakalım. Bu ne ya? Aa, korkunç. Hey! Hey kırmızı. Aa!
Bunlar neydi ya öyle? Hemen şu bozuk yiyecekleri atalım. Sağlığımız için çok tehlikeli. Muz var, onu da atmamız gerekiyor. Aslında yiyeceklerimizi atmamalıyız. Ama böyle çürüyüp bozulduğu zaman onları artık yiyemeyiz. Zararlı olurlar. <laughs> Dolabımızın raflarını düzeltelim. Oo, bu dolabın yeniden alınması gerekir. <laughs> Ben onu temizleyeceğim ve yeni gibi yapacağım. Annem çok şaşıracak. <laughs> Parladı ya. Şimdi babamın yaptığı alışveriş listesindeki yiyecekleri dolaba yerleştireyim. Havucum, muzlarım, <laughs> çilek suyum, portakal suyum. Bunlar çok faydalı gerçekten. Ve elma. Annem için bir elma. <laughs> Lezzetli. Cupcake de çok lezzetli. <laughs> Çok güzel. Şimdi bakalım bahçede neler yapılabilir başka. <laughs> Hey, ikileri temizleyelim, hadi gelin. Şimdi biraz çimleri biçelim. <laughs> Hangi çiçekli desenli olsun? Hey! Bunlar da pembe olsaymış çok tatlı olurmuş. Çiçekli ve kalpli oldular. Çok güzel. Burada oynayabilirim artık. <laughs> Harika oldu. Şimdi bakalım bahçemizi güzelleştirmek için başka ne yapabiliriz? Oo, hayır. Buraya tıkanmış ya burası. <laughs> Şuna bakın. Çıkardım seni. Yaratık seni. Bunu şuna bak şuna. <laughs> Şimdi bakalım. Ödüllerden ne kazanacağım? Evet. Biraz boya yapabilirdim aslında. Daha sonra yapayım. Kıyafetlerimi giyeceğim şimdi. <laughs> Her yeri temizledim ve artık kendime güzel kıyafetler giydirmeliyim. <laughs> Evet. Tatlı bir kız olayım ve pembe kıyafet giyeyim. Kıyafet mi? <laughs> Evet. Bir tane de pembe şapka takayım. Wow, star yazıyor. <laughs> Elbiseler de çok güzel. Ben altıma da hangi renk giysem? Çiçekli olsun. Çok tatlı oldu. Ya da bu mu olsun, çiçekli olsun, karar veremedim. <laughs> Ayakkabılarım. Bence bunlar çok güzel. Ve gözlük. <gasps> Mavi gözlük. Bence pembe olsun. Ya da olmasın ya, bilmiyorum. Çiçekli bir gözlük olsun. Harika oldu. <laughs> Woo! Hoşçakalın arkadaşlar. Gezmeye gidiyorum. <laughs>